Gucci'nin Ermeni mankeni terör örgütü Voma'ya katıldı. Batı'ya ve Rusya'ya güvenen Ermenistan'ın bölgedeki provokasyonlarını artırması sonucu Azerbaycan on dokuz Eylül'de Dağlık Karabağ bölgesinde anayasal düzeni tesis etmek amacıyla anti-terör operasyonu başlattı. Başlatılan operasyon yirmi dört saatte başarıyla tamamlandı ve Ermeni silahlı çeteler Karabağ'dan çekileceklerini açıkladı. Başarılı operasyonla Karabağ'da huzur ve sükunet kısa sürede hakim olmaya başlarken yenilgiyi hazmedemeyen Ermenistan silahlı çeteleri ise yeni bir hazırlık peşinde. İtalyan ve Fransız sahipli moda markası Gucci'nin reklam yüzlerinden Ermeni model Armine Harutyunyan terör örgütü Voma'ya katıldı. Elinde silahıyla atış eğitimi aldığı görülen Harutyanyan, terör örgütü Voma'nın kanalına verdiği röportajda Azerbaycan'a saldıracaklarını söyledi. Öte yandan içerisinde P K K'lı ve Asalalı teröristlerin de bulunduğu örgüt, Azerbaycan'la alışılmadık bir mücadeleye hazırlanıyoruz söyleminde bulunarak yeni provokasyonların ve saldırı girişimlerinin de sinyalini verdi.